Yüreğimin tavanına astım ben seni. Ama ne iskemleye tekme vurabiliyorum, ne de dönüp ipi kesebiliyorum. İbret olsun diye gözlerime bıraktım seni öylece yüreğimin orta yerinde. Son istediğin nedir diye sormuyorum. Sorsam yine çok mutlu ol. Bana söz verdin, kendine iyi davran diyeceksin. Mutlu olmak nasıl bir şey oluyor? Sensiz nefes almayı bile beceremez iken. Sensizlikte kıyameti yaşıyorum. Unutmakla sevmek arasında koşturup duruyorum. Resimlerin kaldı hediye, senden bana geriye. Ne silebiliyorum, ne de bakabiliyorum. Arkama bakıyorum. Sonra başımı çevirip gerçekleşmeyecek hayaller kuruyorum. Olmayacak dualara amin diyorum. Dünya hep sende takılı kalıyor zannediyorum. Ne ölebiliyorum, ne de yaşayabiliyorum. Ama nefes alıyorum. Yaşamak böyle bir şey ise, nefes alıyorsam yaşıyorum. Ve seni anılarda sallandırıyorum. Seni öldürmek isterken yüreğimde dönüyorum, kendi ölümüme ağlıyorum.